Hatay halkı vekilini istiyor.
İzmir Adliyesi önünde açıklama yapan avukatlar, Hatay'dan milletvekili seçilmesine rağmen tahliye edilmeyen Can Atalay'ın serbest bırakılması çağrısında bulundu. Adalet İçin Hukukçular, Çağdaş Avukatlar Grubu, Çağdaş Hukukçular Derneği, İnsan Hakları Derneği ve Özgür Hukukçular Derneği tarafından düzenlenen açıklamada savunma susmadı, susmayacak sloganları atıldı.
Savunma susmadı, susmayacak.
Ortak açıklamayı yapan avukat Aytekin Aktaş, Can Atalay deprem bölgesi olan Hatay'da çalışmak üzere derhal serbest bırakılmalıdır dedi.
Seçilmiş bir milletvekilinin cezaevinden tahliyesinin hakimin takdir yetkisi içinde değerlendirilebilecek bir husus değil, bir anayasal zorunluluk olduğunu ortaya koymaktadır. Buna rağmen Can Atalay için hala tahliye kararı verilmeyerek Türk Ceza Kanunu'nun yüz dokuzuncu maddesinde düzenlenen kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçu işlenmektedir. Can Atalay, seçmenlerin iradesini parlamentoda temsil etmek, yasama faaliyeti içerisinde yer almak ve deprem bölgesinde olan Hatay için çalışmalarına başlamak üzere derhal serbest bırakılmalıdır.
Ortak açıklamanın ardından söz alan İzmir Barosu Başkanı Sefa Yılmaz, anayasayı hatırlattı, suç işlenmeye devam ediliyor dedi.
Yapılan şey suç işlenmesine devam ediliyor olmasıdır. Daha bugün, dün yeni Adalet Bakanımız bir açıklama yaptı. Konunun anayasanın on dördüncü maddesini ilgilendirdiği gibi bir garip hukuki değerlendirme yapıldı. Burada yapılması gereken yüksek yargının derhal serbest bırakma kararını vermesi olmalı idi.